İslam, insanlığı gösterir namazı göstermeden önce. Çünkü namaz, günde 5 defa bilemedin yarım saat süren bir ibadettir. İnsanlık 24 saatlik iştir. Önce insanız, insanız diye İslam bize sunuldu. İki ayaklı, beyni, kaşı gözü olan insan olmasaydık bize İslam ol denmeyecekti. İnsanlığımız altyapımızdır bizim, ham maddemizdir. O eridikçe üstünde duran İslam gidecek yer arar. İnsansın diye la ilahe illallah de denmişti. Gidince insanlık sana niye la ilahe illallah de densin ki? Kardeşlerim, insanlığı sadece <clears throat> kadın dövmemek, Ebu Bekir'in yaşlı babasına hürmet etmek, babadan harçlık isterken canım babacığım demek olarak görmeyelim. İnsan ve insan bir araya geliyor mu? Bir insanla öbür insan, orada insanlık var, İslam var demektir.